Dünya günden güne değişiyor. Sizlere bu ay dünyada neler olmuş onları göstereceğiz. Tek bir müzikle hayatı değişen bir kızla tanışın. Guzi lakaplı Sovyet bir kız. Bu zamana kadar bir sürü TikTok videosu çekti ama hiçbir zaman aradığı popülerliği yakalayamadı. Ama bir gün şansına öyle bir video çekti ki şaşırmamak elde değil. Aşırı tatlı mimik hareketleriyle herkesi kendine hayran bırakan Guzi tam tamına bir ayda 7 milyon takipçiye ulaştı. Kendisi de yolunu buldu. Bu şarkıda her çektiği video neredeyse 1 milyon üstü like alıyordu. O da her ülkenin bayrağını arkasına alıp aynı şarkıda video çekti. Ve sonuç inanılmaz. Bir ay demeden 7 milyonu aşan bir takipçiye ulaştı. Bu sizce bir şans mı yoksa harbi bir yetenek mi?
Deja de quemarme el chaleco, eco. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela.
Deja de quemarme el chaleco, eco. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela.
60 saniyede dünyanın en büyük fareleri. Endonezya'da 1 kilo 400 gram ağırlığında bir fare bulundu. Washington'daki Smithsonian Enstitüsü'nden bilim adamlarına araştırılmaya gönderildi ve kayıtlara dünyanın en büyük fareleri arasına eklendi. İngiltere'den Darren George kendisinin bile korktuğu fareyi yakalamak için bahçesinin her yerine kapan kurdu. Bunun sonucunda 20 santim boyunda ve 1,5 kilogram ağırlığında dev bir fare yakaladı. Florida dev sıçanlarının istilasına uğradı. Florida'da Casey 9 kilogram ağırlığında dev bir sıçan yakaladı. Washington Hayvanat Bahçesi'nde evcil dev kahraman fareyle tanışın. Dünyanın en büyükleri arasında yer alıyor ve bu fare hiç durmadan üretilmeye devam ediyor. Kendileri tam bir bomba uzmanı. Bombayı koklayıp kablosunu kemirerek imha ediyor. Hem akıllı hem de dev. 46 yaşındaki gaz mühendisi Tony Smith, Hackey Downs'ta bir apartman bloğunda çalışırken 4 ayak uzunluğundaki fareyi gördü. Ölü bulunan kemirgen haberleri. Çin'de öyle bir çılgınlık başladı ki inanmak için tekrar ve tekrar bakmanız gerekiyor. Çılgın Çinliler kaplumbağadan tutun mantislere, kaplumbağalara, balıklara, suda yaşayabilen tüm hayvanları vakumlu bir kap içerisinde su olan minik anahtarlıkların içerisine doldurup satıyor. Hayvanlar aç ve az bir oksijen miktarı ile yaşamaya çalışıyorlar. Böylesine vicdansızlığa halk da ayak uydurmuş durumda. Canlı anahtarlıklara rağbet bayağı çok. Ya siz olsaydınız ne yapardınız? Siz de böyle bir anahtarlık almak ister miydiniz?
Çocukluğunuzda büyük ihtimalle siz de bir tavşan yetiştirdiniz. Japonya'dan Chenny'nin de hevesi böyle başlamış. Dedesinin ufaklığında aldığı bir çift tavşana o kadar bağlanmış ki büyüyünce tek amacı tavşan yetiştirmek olmuş. Chenny dünyada sayılı tavşan üreticilerinden bir tanesi. Birçok ırkı melezleyerek kendisine ait bir türde bir tavşan ırkı üretmeyi başardı. Tavşanlar şaka gibi ama 60 kilogramı bulabiliyor. Resmen bir kuzu büyüklüğünde olan bu tavşanlara talep oldukça çok. Derisi oldukça büyük ve işlenebilir durumda, eti de oldukça lezzetli. Chenny'ye böylesine devasa bir ırk tavşan ürettiği için tebrik ediyoruz. Ya siz de evde tavşan beslediniz mi?
包送到家，一组以上即可发货。这是咱。
Dünyanın en zehirli yılanı olan taypan cinsi erkek bir yılan. Annesiyle gezen civciv yavrularını gözüne kesmiş durumda. Taypan cinsi yılanların öyle bir zehri vardır ki 5 gram zehir bir ordu askeri yok edebilir. Anne tavuk yavrularına zarar gelmesin diye onları korumaya çalışıyor. Ama horoz ise boş kalır mı? O da yavaştan kaçıyor. Sizce bu dövüşü kim alır? Tavuk ailesi mi yoksa aç yılan mı? O zaman gelin hep birlikte sonuca bakalım. Horoz çaktırmadan arkadan sessizce ne geliyor ve mahmuzlarını yılana geçiriyor ve tüm yavrularını kurtarmayı başarıyor. Horoz diye geçmeyin, mahmuzları sinirlenince ölümcül olabilir. Yılan ise ölümcül yara almadığına dua etsin diyebiliriz. Peki siz hiç horoz saldırısına uğradınız mı? Çinli bir hurdacı sokaktan hurda toplayarak geçimini sağlıyordu. Hurdaları topladıktan sonra onları parçalıyor ve hurdaları ayırarak onları sınıflarına göre satıyordu. Ama bu kadar emeğin karşılığında çok fakir bir hayat sürüyordu. Yine bir gün hurdaları toplarken karşısına el yapımı bir robot çıkıncaya kadar. Evet, bu robot onun kaderini değiştirdi. Robotu inceledi, çalışan bir parça değildi. Bir Iron Man parçasına benziyordu. Çinli Xiaomi elindeki hurdalarla onu tamamlamaya karar verdi. Ve karşısına kocaman bir demir adam çıktı. Kendisi böyle bir yeteneğe sahip olduğunu bilmiyordu. Bu demir adamı internette 10.000 doları satmayı başardı. Ve Xiaomi hurdacılığı bırakıp demirden adamlar yapmaya başladı. Şu an aşırı zengin. Kendisinin 20 taneden fazla arabası ve sayamayacağınız kadar gayrimenkulü var. Ve kendisi artık bir fenomen. Sizce bu adamın karşısında çıkan robot gerçekten bir şans mıydı yoksa bir tesadüf mü?
Tayland pazarında çok ilginç görüntüler interneti kasıp kavuruyor. Su ürünlerini aşırı seven Asyalılar onlarla yapmadığını bırakmadı. Canlı bir şekilde balığı pişirmekten tutun da balığın hayati organlarını kesmeden onu canlı canlı ikiye bölüp uzun süre yaşamasını sağlayana kadar. Bu da sıradan bir Tayland pazarında halk tarafından çekilmiş bir görüntü. Balığı ortadan ikiye bölmelerine rağmen hayati organlarını ellemedikleri için balık hala daha yaşıyor. Nedeni ise balığın acı çekerken salgıladığı fenomenler sayesinde balığın daha lezzetli olmasını sağlıyormuş. Aşırı vicdansızca gözüken bu sunum biçimini sizin önünüze getirseler tepkiniz ne olurdu?